Selamlar herkese. 12 Haziran'a giriyoruz. Bir pazar gerisi karşınızdayım. Çok uzun zamandır çekmek istediğim bir video vardı. İnşallah dilim döndüğünce anlatmaya gayret edeceğim. Zor bir konu. Rabbimden başarı niyaz ediyorum. Öncelikle Allah'a hamd ediyorum. Resulüne salat ediyorum. Onun ehli beytine ve ashabına da buradan selam ediyoruz. Zor bir konu. Öncelikle birazcık sabrınızı rica edeceğim. Sayaş tuttum. 10 dakikayı geçirmemeye gayret edeceğim yine. E iki tane arka plan var aslında bu tartışmanın temelinde. Bunlardan arkadaşlar ilki aslında Arap milliyetçiliği. Emevilerle başlayan ve Abbasilerle zirve bulan bir Arap milliyetçiliği akımı var. Ki bazı notlar aldım bunları aslında unutmama adına. bunlardan biri Arapçanın kutsal bir dil olduğu algısı her zaman işlenmeye gayret edilmiş ve mesela cennetin dili Arapçadır gibi uydurma bir söz var mesela. niye böyle bir şey var? Ya yani Allah'ın dili Arapça mıdır? Hayır peki niye böyle bir şey söylenmiş? Aslında Arap şey kutsal göstermek için. Arapları bir şekilde kutsal göstermek için. Hatta yine uydurma bir hadis var. Meşhur işte ben Arabım. Daha doğrusu şöyle başlıyor. Arabı seviniz. Neden işte ben Arabım, Cennetin dili Arapçadır falan diye. Yine böyle Arapça ve Araplılık ön plana çıkartılıyor. Ve kutsanmaya çalışılıyor aslında. Kısmen bakarsanız buna sadece Müslüman Araplar değil. Hristiyan Araplar da buna destek veriyorlar. Hatta Hz. Muhammed için. eee aslında Muhammed Cahiliye'nin çocuğuydu falan diyorlar. Çok akıllıydı, çok zekiydi. Onu doğuran o ortam, ana ortam Cahiliye'ydi. O Cahiliye'den almış olduğu işte o entelektüel birikimi, kültürü çok işleyip devrimci bir kişilikti zaten. Müthiş, müthiş bir devrim yaptı falan ama bunun arka planında dinin itici gücü yok. Ne var? İşte Cahiliye dönemi var diye. Böyle görüşler öne sürdüler. Bununla ilgili üniversitelerde çok şey yapılan çalışmalar oldu. Mesela Şam Üniversitesi bu misyonu kendine görev edinmişti. O yüzden Arap Dili Edebiyatı bölümleri falan çok güçlüydü Şam Üniversitesi'nde. Tunus mesela burada çok fazla ön plana çıkar. Bunlar e, dünyaya işte Arapça pompalamaya çalışarak, çünkü bir dili öğrendiğiniz zaman sadece o dili öğrenmezsiniz. O dilin kültürünü de işselleştirmeye başlarsınız. Bu kısmen İngilizce'de falan da böyledir. Hatta ben onların böyle insanın oturuşuna, konuşma tarzına, jesme mimiklerine yansıdığını da düşünüyorum. Yani bir dili aldığımız zaman sadece onu konuşmayız aslında o dilin taşımış olduğu işte misyonu, vizyonu, kültürel birikimi de alırız. Bunu kısmen işte kendi kültürümüze falan harmanlarız. Neyse bu farklı bir mesele. Buraya çok girmeyelim. Yani velhasıl bu hep pompalandı ve şuna evrildi işte Kur'an anlayacaksın ama sen Arapça bilmiyorsun ki falan işte mesela Arapça bilmeden Kur'an'ı anlayamaz. Sen kim oluyorsun falan işte nasıl Kur'an'a dokunursun nasıl şey yaparsın. Bunun aslında altyapısında hep şey var işte bu Arapçacılık, Araplılık e, ideolojisi var. Bu bir ideoloji. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi bunun namazdaki Arapçayla aslında birazcık bağlayacağız. Bakın nereden geliyor arkadaşlar görüyor musunuz? Altyapısında bu hep empoze ediliyor. İşte nasıl ya Arapçanın dışında nasıl olur falan diye böyle hep bunlar empoze edilmişler. Diğer bir boyut da şu aslında. Kur'an'da kutsal olan nedir tartışması? Yani üç temel biliyorsunuz sac ayağımız var bunlardan. Bir, lafızcılık. Yani Kur'an'ın lafzı mı kutsaldır? İşte o Mustafa Öztürk'ün e, linç edildiği olay aslında tartışma oydu. İkincisi mana acaba kutsal olan e, lafzın kendisi mi? Yani lafızda neyi anlayacağız? O kelimelerin birebir örgüsü müdür? Kutsal olan şey. İkincisi Kur'an'ın manası mıdır acaba kutsal olan? Hani bu var. Mesela lafızcılık Kur'an-ı Kerim okuduğunuz zaman size sevap öngörüyor. Değil mi? Yani Kur'an okumanın sevap olduğunu söyleyen aslında bu akım lafızcılık. Neden? lafzı ne kadar çok zikreder okursanız o kadar çok sevap almış oluyorsunuz. İşte mesela her bir harf on sevap gibi düşünün. Şu şey hadisi var ya elif, lam, mim işte bir harftir demiyorum. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Dolayısıyla orada işte otuz sevap vardır gibi. Mesela bu tarz yaklaşımlar ya da bu tarz sokulan hadisler lafızcılığı kutsamak için yapılan hadisler. İkincisi mana boyutu var. Birçok alim çok burada hani böyle ders havasında değil de sohbet havasında biraz böyle dertleşme havasında aslında video çekmeye çalışıyorum. O yüzden çok böyle isimler falan sokmuyorum işin içerisine. Birçok alim manayı esas almıştır. Ebu Hanife bunlardan bir tanesidir mesela. Yani kutsal olan o kelimelerin kendisi değil ve Arapçanın kendisi değil, mananın kendisidir der. O yüzden işte Tevrat, İbranice, İncil, Aramice, Kur'an Arapçadır ama bunlardan hiçbiri Allah'ın dili değildir diyor. Ebu Hanife gibi isimler. Deha isimler diyelim hatta. Bir de maksatçılık var. İşte burada Allah'ın ne dediği var bir de ne demek istediği var. Mesela ahkam e, ayetleri yani hükümlere dayalı olan fıkıh dediğimiz alanda da birçok defa maksatçılık konuşur. İşte mesela bir örnek vermek gerekirse işte hırsızın eli kesilmeli tartışması konu başlığında lafızcılar ...direkt onu ele olarak alıyorlar. İşte maksatçılar ya işte oradan elin kastı... Işte ...gücünü kesmek veya işte ihtiyaç sahibi gibi gibi... ...o tartışmaları biliyorsunuz. Onlara girmek değil maksadım. İşte ben de maksadım demiş oldum. Buradaki amacım... ...bu ekolleri biraz tanıtmak. Dolayısıyla iki arka plandan bahsettik. Bir, Arap milliyetçiliği ve kutsallık... ...atfedilen bir şey var. İkincisi de... ...lafız ve mana tartışmaları var. Aslında... Bu tartışmalara, bu temel sac ayaklarına bakışımız işte namazın ana dille kılınıp kılınamayacağının cevabını oluşturuyor. Aslında ben bunları size anlatırken, siz içinizden e, ben seçenekleri sıralarken size içinizden evet budur dediniz ya da hayır şudur dediniz. Hayır bu daha mantıklı falan dediniz. Aslında ben bunları size sıralarken vermiş olduğunuz cevap sizin kendi içinizde e, evet o zaman namaz ana anadilde olur ya da namaz ana anadilde olmaz diye kendi vicdanınızdan zaten bir fetva vermiş oldunuz. Ee, i̇lla benim olur olmaz dememe gerek yok. Yani ben size bütün o altında yatan mantaliteyi naçizane aktarmaya çalıştım. Ee, yedinci dakika olacak. Onu geçirmemeye kendime hedef koydum. Son bir şey daha. Ben nasıl yapıyorum? Nacizane. Yani bu tabii kimse için bağlayıcı değil ama hani dertleşme videosu ya. Şimdi i̇şte ben zaten 5 yaşında öğrendim. Yani Kur'an-ı Kerim okumasını 5 yaşında Kur'an kursuna giderek öğrendim. Zaten İmam Hatip geçmişi, ilahiyat geçmişi, Arapça her zaman bir düşkünlüğüm ve merakım var. O yüzden hep zaten aşinaydım yani Kur'an'a, Arapça'ya hep aşinaydım. Yani Latin alfabesi Türkçe öğrenmeden önce Arapça okuyabiliyordum. Kur'an okuyabiliyordum zaten. O yüzden hep bir aşinalığım vardı. O yüzden, ama şunu yapıyordum en azından, namazlarında mesela elhamdülillahi rabbil alemin derken, orada Elhamdu derken zaten hamdi düşünüyorum, övgüyü düşünüyorum. Tamamen örneklik şu an vermeye çalışıyorum. Hamd, övgü Allah'adır. O zaman işte Allah dışında kimseyi Allah'ı över gibi övmemeli. Ee, insanlar eksikler ama mükemmel olan varlık Allah'tır. gerçek ona yönelmek gibi işte e, lillahi Allah'adır. E, rabbil alemin, alemleri Rabbi derken oradaki rububiyeti düşünebilirsiniz alemleri düşünürken işte alemi niye akıllı çoğul gelmiş de ama milli akılsız çoğul gelmemiş. Kur'an'da ne gibi kullanımlar var. Orada işte gibi yani burada bir sınır yok arkadaşlar. Yani burada kabımız kadar, bilgi birikimimiz kadar, altyapımız kadar e, tefekkür edebiliriz. Zaten e, Hazreti Peygamber'in de namazları böyleydi. Bu başka bir videonun konusu. Oraya çok girmeyeceğim. yani acaba Resulullah'ın namazı nasıldı falan. Neler biliyoruz? Bugün elimizde neler var diye. Onu inşallah başka bir videoda aktaracağım. Zaten benim zihnimden bu geçiyor. Yani bir şey okurken anlamı döndürüyorum. Bilmeseydim ne yapardım peki? Ya yani herkes Arapça bilmek zorunda mı? Tabii ki hayır. Ya insanlar 3 sene, 5 sene falan verip de böyle tefsirler Arapçaya falan dalamazlar. Zaten insanların böyle vakti yok, bu kadar vakti yok. Peki ne yapardım? En azından evet, anlamı ezberle anlamı alırdım kesinlikle. Ya ezberlerdim. Yani çok özür dilerim ama ya papan gibi Düşünsene yıllarca bir şey okuyorsunuz ama anlamı bilmiyorsunuz. Yani bu ne katabilir ki bize? Bu namaz bizi nasıl geliştirebilir? Nasıl arttırabilir? Namazın o temel hedefi var ya işte inna salate anil vel münker ekber. Yani namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. E, anlamadığım, beni büyütmeyen, beni geliştirmeyen bir namaz beni nasıl alıkoyabilir ki kötülüklerden? Ondan sonra namaz kılıp kötülük işleyen bir profil haline dönüyorum. E, bu sefer de e, kendime zarar vermiyorum ki sadece. Temsil ettiğim ya da insanların bana temsil ettiğim gözüyle bakan dine zarar vermeye başlıyorum. Çünkü insanlar namaz kılan cimrilerden namaz işte kılıp haksızlık yapan insanlardan bıktılar. Yani gençlerin şu anda büyük çoğunluğu zaten bu profilden rahatsız olduğu için arasına dinle mesafe koyuyor. Yani profile mesafe koymuyor, dine mesafe koyuyor. O yüzden e, namaz zaten bireysel bir ibadet bu anlamıyla. Yani Allah'la bizim aramızda e, son 20 saniye girerken şunu da söyleyeyim. Tabii ki mesela bir yerde yer namaz kıldıracaksam tabii ki Arapça kıldırıyorum. Cem etmesi babında yoksa zaten muhtemelen linçlenirsiniz. Yani linç falan yersiniz. Ama e, bireysel anlamda Allah'a yöneldiniz, seccadenizi serdiniz arkadaşlar. Ne olursunuz anladığınız ile kılın. Anlamadığımız namazın bir faydası olmadığı kanaatindeyim. Yanlışsam Rabbim beni bağışlasın. 10. dakikayı doldurdum. Allah emanet olun hepiniz. Yine namaz videosunda ve e, serisinde görüşmek üzere diyorum. Selametle kalın. Allah emanet olun.